Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz P U B G Mobile'e gelen güncelleme neden kasıyor? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim telefonum A yirmi, Samsung Galaxy A yirmi S, üç gigabayt RAM'i var, otuz iki gigabayt hafızası var. Ee, bu güncelleme gelmeden önce telefonumda bir gram kasma yoktu. otuz F P S oynuyorum bu oyunu. Ama bir gram kasma yoktu arkadaşlar. Sadece adam falan geldiğinde drop giriyordu. Hafif bir kasmalar oluyordu. Ama ayrıyetten hiçbir şey sıkıntısı yoktu. Güzel oynanacak derecede orta segmentte bir telefon. Ama bu güncelleme geldikten sonra arkadaşlar Pochinki'ye iniyoruz. Öyle bir droplar giriyor ki yani, yani girmeyecek droplar giriyor. Yani benim mesela benim telefonumun bir üst arkadaşı, benim telefonumun bir üstü modeli var arkadaşlar. Hem de bayağı bir üstü. O telefon dahi kasıyor arkadaşlar. Yani anlamadım. Ee, birinci konumuz envantere bastığımızda herkesin oyunu böyle oluyor arkadaşlar. Herkesin, herkesin demeyeyim, birçoğumuzun yani böyle oluyor, oluyordur. Çünkü çok kasıyor arkadaşlar. Ve şu aşağıdaki çantayı bastığınız zaman kasıyor. Ama bu silaha bas, bak silah skinlerinde falan hiçbir şey yok. Araçta hiçbir şey yok. Ama burada falan çok kasıyor. İkinci kasan yer ben de e, şu indirme kaynak paketlerinin orada e, ilk yüklediğimde kasıyordu. Şimdi kasma yok. üç arkadaşlar, ayarlarda indirdi. Bakın şu paketler var. Görüyorsunuz. O paketler de çok kasıyordu alırken. E, artı arkadaşlar bildiğiniz üzere metro modu geldi. Benim hiç hoşuma gitmedi. Metro modunda da o kadar kasıyor ki arkadaşlar anlatamam size. Bakın. Şu an hiçbir şey yok. Mühimmata bastığım zaman arkadaşlar, bastım şu an. Bak, bastım şu an. O kadar kasma var ki şu an oyunda. Bak. Bildiğiniz arkadaşlar oyun çöktü yani bakın. Şu an kaskı taktım, çok geç M S'li, sanki M S'im varmış gibi hareketleri var. Şimdi buradan çıkıyorum ben. Yani arkadaşlar e, birçoğumuzun e, oyunu da büyük bir ihtimalle klasik maçta abi bak. E, nasıl söyleyeyim, herkesin telefonu değil. Herkesin oyunu değil. Ama birçoğumuzun belirli bir tayfa var. Bu, bu tayfanın şu an bu güncellemeden sonra kasmayan oyunların, telefonların yarısı kasmaya başladı. Sebebini bilmiyorum. Büyük bir ihtimal arkadaşlar şu başların altındaki, bir dakika şunu da alayım. Şu başların altındaki, şu Avrupa'nın yanındaki, bakın şu an video çekme programını koydum oraya. Şu H D olmayan e, geldi arkadaşlar. Bu H D olmayan geldiği için e, birçoğumuzun oyunu lobide falan kasıyor. Klasik maçta kasıyor. Arkadaşlar şimdi bu H D olmayan modu gelmeseydi bence oyun kasmazdı. Şimdi ayarlara geliyorum. Grafiklere geliyorum. Benim grafiklerim böyle. Dengeliyi destekliyor. H D'yi desteklemiyor. Bakın şu an dengeliyi falan destekliyor.
E, yüksekte kullanıyorum. E, birçoğum bakın e, bu düşük on F P S, orta yirmi F P S, yüksek otuz F P S. Ben otuz F P S oyuncusuyum. Lobi ayarlarım bunları da böyle yaptım arkadaşlar. Ama bunları e, bu grafikleri akıcı yükseğe aldığınız zaman maç e, mesela şimdi ben bunu aldım. Eğer benim bunu e, işe yaras yaraması için oyuna çıkıp tekrar girmeniz gerekiyor. E, arkadaşlar bu telefon e, jiroskop falan destekliyor bakın. Bir dakika, nerede? Bakın jiroskopu destekliyor gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar kasıyor, jiroskopu desteklese bile kasıyor. Ama normalde eğer e, P U B G Mobile yetkilisi, buradan sana sesleniyoruz. Şu güncellemeyi lütfen düzeltin. Şu kasma. Çünkü klasik maçta kasmayan telefon kasmaya başladı. Yani bunu düzeltirlerse benim için çok iyi olur. İnşallah da düzeltirler. Şu an ne zaman düzeltirler bilmiyorum ama ben düzeltilmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.